otuz dokuz yaşına gelmiş ve yüzüne hiçbir işlem yaptırmamış olan bir hastamızla beraberiz.
Evet.
İlk önce tabii ki toksin uygulamasıyla başlıyoruz. Ama diyor ki ben çok korkuyorum.
Evet.
Nedir korkularınız?
Korkularımız e, kulaktan dolma şeylerle geldim. İşte botoks yapıldığı zaman toplanma oluyormuş. Tekrardan kılıçla ikincisi artarak tekrardan oluşuyormuş diye korktum o şekilde.
Hı hı. Botoksun ne olduğunu biliyor musunuz?
E, Botoksun e, vücut e, mesela rahatsız olduğum yerdeki düzelme diye biliyorum.
Nasıl düzeltiyor?
Mesela o şeyin açılması diye biliyorum.
Hı hı. Nasıl etki ediyor? Mesela botoks ne?
Botoks ne? E, dediğim gibi rahatsız olduğum yerin düzeleceğini etki ettiği kulaktan dolma şeyler işte tekrardan daha çoğalarak geldiğini diye düşün, hani kulaktan dolma gibi geldim.
Nasıl etki ediyor yani?
Bilinçsiz bir şekilde.
Bak şimdi anlatıyorum.
Hı.
Botoks bir bakterinin toksini. Bu toksin ne işe yarıyor? Bu toksin bizim normalde yüzümüzde onlarca mimik kası var, değil mi?
Evet.
Yüzümüzü hareket ettiriyoruz. Çiz-, yani bizim çizgilerimiz de öyle oluşuyor.
Evet.
Mimik kaslarımızı aşırı kullanarak oluşuyor. Sonra yüzü-, yüzümüzde özellikle, e, yıllar içerisinde yer çekiminin etkisiyle oluşan bazı defektler var. Yüzümüzde siz ka-, özellikle kadınlar gebelik, emzirme, kilo alıyorsunuz, kilo veriyorsunuz, spor yapıyorsunuz. Yüzünüzdeki yağ yastıkçıkları eriyor vesaire. Yani bir şekilde yüzümüzde kırışıklıklar, çizgiler oluşuyor. O toksin bizim o kaslarımızı, yüzümüzdeki mimik kaslarını uyaran sinirler var. Değil mi?
Evet.
O sinir gidiyor, kası hareket etmesini sağlıyor, uyarı gidiyor.
Hı hı.
Oradan bir enzimi bloke ederek o kasın kasılmasını etkiliyor, engelliyor. Dolayısıyla siz rutin olarak yapmış olduğunuz mimik kaslarınızı yapamıyorsunuz. Ben normalde alnımı kaldırdığımda ne oluyor? Çizgiler oluşuyor, değil mi?
Evet. Evet.
Eğer ben çok fazla kaldıramazsam o çizgiler oluşmaz.
Evet.
Ya da böyle yaptığımda gülüş çizgilerimiz oluşuyor.
Evet.
İşte biz o kasların kasılmasını engellemiş oluyoruz.
Evet.
Bu toksinin belli bir zamanı var. Vücut bu toksini yok ediyor bir şekilde. Bunun süresi de dört, altı, sekiz ay civarında. Hastadan hastaya değişiyor. Bir sürü faktöre bağlı olarak.
Evet.
Sonra siz o kaslarınızı tekrar kullanmaya başladıkça yine çizgiler oluşmuş oluyor.
Tekrardan evet.
Dolayısıyla biz hastaya toksin uygulaması yaptıktan sonra ve o toksinin etkisi geçtikten sonra bu çizgilerin artması mümkün değil. Aslında artmaz ve düzenli botoks yaptıranlarda o çizgiler aslında toksin etkisi geçmiş olsa bile eskisi kadar oluşmaz. Botoksun böyle bir yan etkisi yok.
Hı.
Ancak siz şimdi toksin yaptırdıktan sonra aynaya bakıyorsunuz. üç beş hafta sonra özellikle çok güzel oluyor. Sonra toksin etkisi geçiyor ama siz bu halinizi unutuyorsunuz. Tekrar çizgiler oluşmaya başlayınca dört beş altı ay sonra zannediyorsun ki sen bir anda daha da yaşlandın. Hayır, öyle değil.